Sırada ülkemizde de yaygın olarak görülen engerek yılanı var. Genelde yağmurdan sonra ortalığa çıkıyor. Oldukça hızlı hareket eden bir hayvan. Isırdığı yerde ciddi bir kanama oluyor. Engereğin zehri kişinin kan basıncını düşürdüğü için kalp krizine dahi neden olabiliyor. Yedinci sıradaki yılanımız Filipin kobrası. Listemizdeki tek kobra. Çünkü kobra türleri içinde en zehirlisi. Çok ilginç bir özelliği var. Zehrini üç metre kadar uzağa tükürebiliyor. Isırdığı insana panzehir verilmezse kişi felç geçiriyor ve maalesef yarım saat içinde de ölüyor. Dünyanın en zehirli yılanları listesinin altıncı sırasında kaplan yılanı var. Genelde bir insanı gördüğünde kaçan bir hayvan bu. Ancak kolayca kaçacağı bir yer yoksa çok saldırgan olabiliyor. Bu yılan ısırdığında kurbanlar yoğun bir şekilde terlemeye başlıyor ve otuz dakika içinde zehir etkisini gösterip öldürüyor. Sırada Afrikalı bir yılan var. Kara mamba saldırganlığıyla tanınıyor. İsmini derisinin renginden değil, ağzının içindeki siyahlıktan alıyor. Kara yılanları içinde en hızlısı. Saatte yirmi kilometre hıza ulaşabiliyor. Tek bir ısırığındaki zehir yirmi kişiyi öldürebilecek kadar etkili. Panzehir alınmadığında zehir sizi önce komaya ve tabii ardından da ölüme kadar götürüyor. Listemizin dördüncü sırasında Avustralya'da yaşayan taypan var. Bu yılanın bir doz zehri on iki bin domuzu öldürebilecek kadar güçlü. Bir insanı ısırdığında panzehir alsa bile ölebiliyor. Zehir kana karıştığında kurbanın kan dolaşımı duruyor, sonra da acılar içinde hayatını kaybediyor. En zehirli yılanlar listemizdeki ilk üçe geldik. Üçüncü sırada Asya'da yaşayan mavi krait var. Bu da keza bazen panzehirin dahi etkili olmadığı bir yılan. Diğer yılanları, hatta kendi türündeki yılanları avlayarak besleniyor. Zehri kobradan on altı kat daha güçlü. Isırdığı kişi altı ila on iki saat içinde komaya girerek ölüyor. Listemizin ikinci sırasında kahverengi yılan var. Avustralya'nın en kalabalık şehirlerinde bile rastlanabiliyor. Çok hızlı hareket eden ve saldırganlığıyla tanınan bir hayvan. Isırığının on dört binde biri dahi bir insanı öldürebiliyor. Sadece harekete duyarlı olduğu için onunla karşılaştığınızda tek yapmanız gereken put gibi durmak. Geldik dünyanın en zehirli kara yılanına. İç bölge taypanı adındaki yılanın bir ısırığında bulunan zehir yüz insanı, iki yüz elli bin fareyi öldürebilecek güçte. Bu zehir çıngıraklı yılandan on kat, kobradan elli kat daha öldürücü. Neyse ki genelde balta girmemiş ormanlarda yaşıyor. Ve insan gördüğünde ilk yaptığı şey